8 Mart startımızı başlatıyoruz. Bu süreçte tarlalarda, tekstil atölyelerinde, iş yerlerinde, evlerde, mutfaklarda, sokaklarda karanlığa karşı umut kadınlarda diyeceğiz. Barışı kadınlar getirecek, özgürlüğü kadınlar getirecek diyeceğiz.
2025'in 8 Mart'ını kadın kırımına isyan ediyoruz. Bu 8 Mart'ta da özgürlüğe yürüyoruz şiarıyla erkek egemen sisteme olan öfkemizi ve direnişimizle karşılıyoruz. Tekstil işçisi kadınların emek sömürüsüne karşı başlattığı eşit işe eşit ücret direnişi bugün tüm dünya kadınlarının isyan gerekçesidir. Clara Zetkin'den Rosa Luxemburg'a uzanan bu direniş geleneği Kürt kadın özgürlük mücadelesinin yolunu da aydınlatıyor. 2025 yılının 8 Mart'ını toplumsal özgürlük ve barışa dönüştürmek için ektiğimiz tohumların yeşerdiği bu süreçte coşkuyla karşılıyoruz. Kuzey ve Doğu Suriye'de kadınlar öncülüğünde inşa edilen yeni yaşam bu düzene karşı alternatifimizdir. 8 Mart motivasyonumuzu Rojava Kadın Devrimi'nde katledilen Cihan Bilgin ve yoldaşlarımızdan alıyoruz. Sayın Abdullah Öcalan'ın demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigmasıyla özgürlüğe haykırıyoruz. 8 Mart alanlarından erkek devlet şiddetine, özel savaşa, işgale, tecride ve sömürüye karşı direnişin sesini yükseltiyoruz. Kadına yönelik şiddet ve katliamlara karşı daha fazla örgütlenerek mücadele edeceğiz. Savaş, işgal, asimilasyon ve tecrit politikalarına karşı mutlak özgürlük için mücadelemizi büyütüyoruz. Ana dilimizle, kültürümüzle yeni yaşamı inşa edeceğiz.
ABD'de Trump, işte Macaristan'da Orban, ne bileyim Hindistan'da Modi gibi, Almanya'da işte faşist partiler vesaire.
Almanya'da sağcılar, evet.
Sonuçta
47.
tüm dünyada erkek egemenliğinin, işte Rusya'da Putin de farklı değil, başını çektiği ve kadını eve hapsetmeyi, çocuk doğursunlar propagandası yapan bir erkek liderler toplamı. İşte hepsi milli ve yerli diyen, hepsi kutsal aile diyen bir toplam şu anki dünya siyasi iklimini belirliyor. Tabii bu madalyonun bir yüzü tabiri caizse. Sadece fotoğraf bundan ibaret değil. Direnenler, haklar kazananlar da var. Oraya doğru da geleceğiz. Şimdi Türkiye bu dünya tablosunda nerede? Türkiye dünyayla çok uyumlu.
Hani Türkiye'deki şeyi şöyle düşünmeyin. Genelde biz öyle düşünüyoruz. Biz çok geriyiz de dünya çok... Hayır. Gerçekten dünyadaki bütün gericilikleri yakından takip ediyoruz. Çoğuna örnek bile oluyoruz yani. O yüzden hani dünyayla uyumlu bir gidişatımız var bu manada. Mesela kadın emeği bahsettim. Dünyada aslında güven ve kadınlar bu asgari ücreti daha fazla maruz kalıyorlar. Asgari ücret ölçeğine %60'larda olduğunu söyleyebiliriz. İstihdam meselesinde ilginç noktalardan birisine yine değinmek istiyorum. Burada genç arkadaşlarımız da var. Genç kadın işsizliği özellikle çok artıyor. Yani siz aynı okullardan bile mezun olsanız, çalışıp didinip istihdama geldiğinde erkekler daha çok tercih ediliyor.
Orta Doğu halklarını cinsiyetçi, milliyetçi, dinci politikalar ile birbirine kırdırarak emperyal hayallerini gerçekleştirmek isteyen bu düzene karşı alternatifimiz Kuzey ve Doğu Suriye'de kadınlar öncülüğünde inşa edilen yeni yaşamdır. Kadın yoksulluğuna karşı ekolojik komünal ekonomi diyoruz. Eşitlik ilkesiyle değil, sadaka kültürüyle bir toplumsal yapı inşa edilmekte. Doğa her geçen gün kırıma tabi tutularak yaşam talan edilmektedir. Oysa ekonomi, doğa ile uyumlu, ahenkli bir yaşamın sürdürülmesi, emeğin özgür ve eşit üretilmesi, bölüşülmesidir. Toprakla yeniden buluşan ekonomiyi toplumun hizmetine sunacak politikaları hayata geçireceğiz. Gasp, talan ve sömürge temsilcisi kayyumlara ve merkezi yönetimlere inat, kendi ekonomimizi kendi yerellerimizde kadınlar öncülüğünde gerçekleştireceğiz. Sayın Abdullah Öcalan'ın başta Orta Doğu olmak üzere tüm dünyaya sunduğu demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigmamızla özgürlüğü haykıracağız. Savaşlar, ekonomik kriz ve kadın katliamları tüm boyutlarıyla devam ederken Kürt halkının ve demokrasi güçlerinin mücadelesi, Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanması talebiyle yürütülen mücadeleler sonucu Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan ile yeni bir dönem başlamıştır. Sayın Öcalan'ın halklar için, kadınlar için ortaya koyduğu paradigma kadın özgürlükçüdür, demokratiktir. Bu paradigmanın en güçlü şekilde hayata geçirilmesi için Sayın Öcalan'ın fiziksel özgürlüğüne kavuşması için mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Daha ileri gittiğimizde zaten Osmanlı'daki feminist hareketin varlığı artık hiç kimse tarafından yadsınamıyor. Ama bu kadınlar Cumhuriyet'in kurucu rejimi tarafından da göz ardı edilen kadınlar.
Eril bir uygulama olduğunu söylediler ve bu, ben ne yalan söyleyeyim, başlangıçta böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü ben de Kadınlar Camilerde hareketiyle öğrendim.
Olmamasından kaynaklı işte yutmak zorunda olduğu bir takım şeyler, yasalar önündeki işte bir sürü sorundan kaynaklı bilinen şeyler. Haliyle hani bilgiyle ilgili sorun yok. Hani o yüzden biraz böyle tarafsız ve hani egolarımızı böyle biraz kenara bırakarak dinlemenizi rica edeceğim. Çünkü öteki türlü tartışmalar çok keskin oluyor. Yani eğitim konuşacağız, din konuşacağız.
Ya işte kadının bir an evvel doğurmasını istiyor. Suni sancı. Zaten bizim vücudumuzda hali hazırda suni sancı dediğimiz sancı oksitosin hormonudur. Ve oksitosin zaten bizim beynimizde hazır olarak bulunuyor. Beynimizde küçük nohut tanesi kadar bir hipofiz bezi var. O hipofiz bezinin arka lobunda bekliyor. Mesela kadının buna rızası hiçbir zaman alınmıyor. Hiçbir kadından bu kese atma için rıza alınmıyor. Halbuki vajinal doğumda bu kesinin atılmasına belki de ihtiyaç yok. Bir başka mesele epidural, vajinal doğumda da epidural uygulanıyor. Yani hastayla önceden planlanmış bir epidural yapılarak kadının vajinal doğum yapması sağlanıyor. Neden? Çünkü yine doktorun acelesi var. Şimdi burada diyeceksiniz ki bu hiç sen bize erkeklikten ya da patriarkadan bahsetmiyorsun, işte medikalizasyondan bahsediyorsun diyeceksiniz ama zaten bu medikalizasyonun başında da erkek egemen bir sistem var.